Acaba günümüz şartlarında unutkanlığa kapılmayan var mı? Hepimiz unutkanlık yaşıyoruz zaman zaman ve birbirimize bakıp bunu nasıl unuttum diye şaşırabiliyoruz. Ve çevremizdeki aile büyüklerinin günümüzün Allah Celle Celaluhu muhafaza en tehlikeli hastalıklarından birisi olan demans ve Alzheimer'a kapılmamaları için de tedbir almak istiyoruz. Konuşarak anlamaya çalışıyoruz herhangi bir şey var mı diye. İşte bütün bunlara önleyici pratik egzersizler olarak da görebileceğimiz nöronları biraz daha gelişmiş hale getirmek isteyen izleyicilerimiz için bu sır dolu video son derece faydalı olacak değerli izleyiciler. Şimdi sizleri beyni geliştiren pratik egzersizlerle baş başa bırakıyorum. İnsan beyninin mucizevi yapısı her alanda bilim adamlarını her geçen gün daha fazla hayrete düşürmekte ve bu muhteşem ilme elbette ve kesinlikle Yaradan Rabbimizin Allah Celle Celaluhu'nun eşsiz ilmine tüm insanlığı hayran bırakmaktadır. Benzersiz ve noksansız ilmiyle bizi en güzel ve en ölçülü biçimde yaradan Rabbimize ne kadar şükretsek o kadar azdır. Biliyorsunuz insan beyninin ancak %10'unu kullandığı yıllardır uzmanlar tarafından belirtiliyor. Ancak ya yaratılışta resmen insan beynine bahşedilmiş sırları kapsayan, kullanılmayan kısımlar, işte o kısımlar birçok sırlarla dolu ve bazen de kullanılması gerekli kısmın değerini bilmek gerektiği gerçeğini de karşımıza çıkartıyor. Zira eldeki imkanları öncelikle korumak lazım ki fazlasına insan meyledebilsin. Elbette beynin zihinsel performansını korumak veya geliştirmek bir nebze bilimin ışığında ve bilimle el ele olması şartıyla bazı alternatif düzenleme yöntemleri, enerji düzenleme çalışmaları ve NLP sistemleri gibi metotlarla mümkündür. Bu metotlar uzayıp gidebilir. Bedenimizin çeşitli kısımları ve noktalarından saniyede milyonlarca kez beynimize sinyaller ve iletiler gittiği bir gerçek.
Ve yine nöronlar çok ama çok önemli. Beyin nöronlar sayesinde bu ileti ve sinyalleri değerlendiriyor ve ayrıştırıyor. Eski bilgileri adeta hafızadaki benzersiz ve muazzam bir arşivin içinden yeni bilgilerle karşılaştırıyor. Böylece nöronlar arasında yenilenme ve yeni bağlantılar başlıyor. Ne muazzam, ne güzel ve ne benzersiz bir işleyiş değil mi? Bu bir ilahi program ve Yaradan Allah Celle Celaluhu'nun mucizelerinden biri. Bu videoda bazı tavsiyelerle beyni dinç tutmanın kolay, uygulanabilir pratik egzersizlerini sizlerle paylaşacağım. İbadet ve dua. Artık birçok uzman tarafından özellikle tavsiye edilen ibadete ve duaya ayrılan saatlerin hem aura beden üzerinde hem beyin üzerinde pozitif etki bıraktığı kesin. Sinirlerimizi rahatlattığı, bizi sakinleştirdiği, arındırdığı da gerçek. Peki dualarda bir takım şartlar var mı? Elbette aşırı hırs ve yıpratıcı duygu yoğunluğundan uzak, derin saygı, sevgi ve ümitle dolu bir inanç ve atmosferde samimi ibadetle duayı yapmak tavsiye ediliyor. Şükretmek ve şükretmeyi unutmamak. Yaradan Rabbimize, Allah Celle Celaluhu'ya verdiği nimetler için şükretmek, beyni ve zihni rahatlatan, hem maddi hem manevi dinlendiren en önemli huzur arttırıcı zihinsel tefekkürlerdendir. Ayrıca şükretmenin nimetleri arttırdığı, zenginliğe yol açacak enerjileri bedenimize ve çevremize topladığı da bir gerçektir. Şükretmeyi bir alışkanlık haline getirmenizi özellikle beynin gelişimi için tavsiye ediyorum. İyi niyet. Kesinlikle ve daima iyimser olmaya çalışmak ve iyi niyeti elden bırakmamak. Hiç de zor değil aslında. İlle de fesat ve art niyetli kişilikte ısrar edenlere uymadan, onlarla tartışmaya bile girmeden mesafe koyup yanlarından uzaklaşmak nöronları kesinlikle rahatlatır ve beyne inanılmaz bir manevi takviye yapar.
Bazı metinleri ezberlemeye çalışmak son derece etkili bir öneridir. Beyin için en faydalı jimnastiklerden biridir. Bunun başında ayetleri ezberlemek gelir ki bu zihni açılımda benzersizdir. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda bizim için şifa hazinesidir. Ayetlerin yaydığı frekanslar bizi rahatlatacaktır. Her gün mutlaka hafif de olsa egzersize zaman ayırmaya çalışmak, beyin üzerinde faydası sayılmayacak kadar çok yönde ve pozitif etkilidir. Vücutta sadece jimnastikle birlikte üretilen koenzim Q10'un faydasını da unutmayın. Kendi bulunduğu fiziksel şartları da göz önüne alarak günde en azından 10 dakika veya 20 dakika egzersiz yapabilirse mükemmel olur. Hafif koşu veya tempolu yürüyüş de buna dahil edilir. Bulmaca çözmek. Bulmaca çözmenin beyin üzerindeki pozitif etkisini artık hemen hemen bilmeyen yok. Geriye vakit buldukça uygulamak kalıyor. Baştan kolay bulmacalarla başlayıp zamanla zor bulmacalara geçmek beynin zindeliğini kesinlikle arttırıyor. İlkokul sıralarına dönmeye var mısınız? Çarpma işlemi yapmak. Çarpma işlemlerini hesap makinesi kullanmadan yapmaya çalışmak, beyni dinç ve aktif tutmanın başında gelen tavsiyelerden. Baştan zor da gelse bunu uygulamaya çalışmakta çok faydalar var. Kendinizi bu konuda zorlamayın. Basitinden başlayıp yavaş yavaş geliştirmeye çalışın. Beyaz, bebek mavisi ve turkuaz. Bu üç rengi harmanlamak zihni en rahatlatan kombinasyonlardandır. Yaydıkları frekans ve enerji beyni rahatlatacaktır. Stresi uzaklaştırıp sakinliğe gerekli atmosfere geçişi kolaylaştıracaktır. Bazı monoton günlük davranışlarda ve seçimlerde değişiklik yapmak. Örneğin TV kumandasındaki kanalların yerini değiştirmek. Her gün gitmeye alıştığınız yoldan değil de farklı bir yoldan işe gitmek. Bağcıksız ayakkabı tercih ediyorsanız bu defa bağcıklı ayakkabı almak gibi.
Bu basit gibi görünen hareketler beyinde ani etki yapacak ve alışılmış kalıbın dışına çıkmak olarak algılayıp adeta aktivasyonunu artıracaktır.